Canan'la hoş sohbete hoş geldiniz.
Resmen paralı hat bu be. Ya bütün numaraların birbirine benziyor olmasından ben kıllanmalıydım. Şşt, am, e, alo?
Özel istek ve parti organizasyonları için bire.
Hı-hı.
Değilse otel organizasyonları için ikiye, müşteri hizmetleri için üçe, direkt kendisiyle görüşmek için beşe basın.
Dört ne oldu? Dört, dört.
Dördü merak ediyorsanız da dörde basın.
Ee, yok ben beş. Yani kendisiyle görüşmek istiyordum.
Alo?
Alo. Ben şşt, pişt, sen misin?
Şşt Bey, nasılsınız? Birinci aşama tamam. Becerikli oteli tuttum. Hemen iş yerinin iki arka sokağında.
Hmm, güzel düşünmüşsün.
Oda numarası altmış altı. Akılda kolay kalsın diye.
Numara da güzel, akılda kalsın diye. Hı hı, notumu aldım. Şimdi planın ikinci kısmına geçebiliriz. Kapıyorum.
Tamam.
Kapattım. Alo? Hı hı.
Kemal, muhasebeye dört çay, ikisi açık.
Ha, oldu canım, başka?
Ha, bir tane de kuşburnu.
Göstereceğim ben sana kuşun burnunu. Bak şaşıracaksın o zaman. Bu nasıl burun diyeceğim.
Kemal, Nazlı Hanım'a çay fincanda olsun, bana da gazoz getir bakayım.
Başlayacağım şimdi Nazlı Hanım'ına. Tamam, anlaşıldı.
Kemal beni duyabiliyor musun? Kemal beni duyabiliyor musun? Evet.
Duyabiliyorum Simge Hanım. Şu anda çay ocağında sinirler gerilmiş durumda. Herkes çayın demlenmesini bekliyor. Siparişler verilmiş, gergin bekleyiş sürüyor. Çay ocağından son durum budur Simge Hanım.
Gayet şiirsel. Sen bana bir tane macchiato yap bakayım çocuğum. Aa, yok yok. En iyisi sen bize iki tane Türk kahvesi yap.
Puh, çakma sarışın. Anlaşılmıştır. Ulan ben Türk kahvesi yapmayı bilmiyorum ki. Ben nasıl yapacağım Türk kahvesini ya? Benim hep önüme hazır geliyor. Cazibe. Cazibe bilir bu işi. Ben en iyisi Cazibe'ye sorayım.
Hayır, durduğun yerde biri gelip senin için başka birini heç döyər.
Yani
Yani məncə eğer belə birini döyərsə sənə qarşı his eləyir, hə?
e, öyledir yani.
Hayır, seni korumak için, sənə sahip çıxmaq üçün də belə eləmiş olabilir ama məncə qısqanclığından belə elədi. Səhv danışıram.
E, doğrudur. Doğrudur.
Gülbacı sen beni eşitmirsən.
Cazibeciğim yani <laughs> hep aynı şeyleri anlatıp durduğundan ben bir şey kaçırmıyorum kanımca. Yani yanlış anlama, ben hiç sıkılmıyorum. Ama Allah için sen de sıkılmıyorsun Cazibe.
Doğru deyirsən. Benim ağlıma çox pis giribdi. Ama çok hoşuma da geldi. Beni sevdiği için, beni kıskandığı için adamı dövdü. Anam, erim zəng eləyir. Alo, erim.
Cazibe, ya bu Türk kahvesi nasıl yapılıyordu kız?
Tarifi nə edəcəksən? Mən sənə evə gələndə bişirərəm.
Lan Kemal, nerede kaldı bizim çaylar?
Lan mı? Senin ağzını burnunu kıracağım. Gün gelecek ağzını burnunu kıracağım. Göreceksin sen gününü.
Kemal, o sesler ne diye elə?
Yok hayatım ya, şirkette bir güvenlik ihlali oldu da benden yardım istiyorlar sağ olsunlar. Ya boş ver şimdi sen onu. Ben akşam gelince sana uzun uzun anlatırım. Şu kahvenin tarifini versene bana.
Yaxşı o vaxtı. İndi hər fincan üçün e, iki çay qaşığı qəhvə qoyacağım. Sonra...
Gayet basit kardeşim işte bak köpürüyor karıştırınca. Oh ne güzel.
Kemal, muhasebenin siparişlerini bekliyoruz. Gelmedi hala.
Ha bekle bekle alırsın sipariş sen alırsın.
Kekocan, nerede benim Turkish kafilerim?
Lan Kekoş senin babandır be terbiyesiz.
Yanında lokum da istiyorum. Bir de nane likörü. Tamam.
Lan beni deli etmeyin. Vallahi çıldırtmayın beni ha.
Kemal, Nazlı Hanım'a çay fincanda olsun. Bana da gazoz getir bakayım.
Nereden kapanıyor bu ya?
Kemal'cim üçüncü kata üç tane çay gönderir misin canım? Lan Kemal, güvenliğin çaylar ne oldu be?
Yok ya.
Benim odaya iki şekerli kahve, biri sade olsun. Lan Kemal, nerede kaldı kahveler?
Allah seni kahretmesin be kardeşim ya. Gitti güzelim kahve. Ulan kaderimde kendi odama çay servisi yapmak da varmış. Bu ne ya? Bu ne ya? Önünüze dönün, önünüze. Ne bakıyorsun? Blair cadısı, ne bakıyorsun?
Vallahi Yusuf Bey, ben ezelden beri söylerim yani. Sizin böyle yani efendim vizyonunuz olsun, bakış açınız olsun bunları hep ben söyleyen bir kişiyim yani.
Değil mi efendim, değil mi? <laughs>
Lan Barış.
<laughs> Kemal'cim hoş geldin. Ee, benim çayı şöyle koyuver kardeşim. Ee, ne diyordum ben? Şimdi Yusuf Beyciğim, zaten hep dedim işte bakış açınız olsun, işlere karşı olan atik tavrınız olsun. Efendim ondan sonra bir...
Lan pepelek Brutus. Sen ne biçim bir adamsın ya? Benim odamdan bana çay mı söyletiyorsun bir de be?
Kemal!
He?
Sen ne biçim konuşuyorsun? Böyle ortalıklarda konuşuyorsun ithalat müdür yardımcı bakında. Ne biçim konuşuyorsun?
Müdür yardımcısı mı?
Evet.
Evet kardeşim, müjdemi isterim valla. Sen Yusuf Bey beni gel sağ kolu yap. Artık akşam ıslatırız bunu Kemal.
Tabii tabii ben seni akşam komple ıslatacağım, sen bekle dur dur.
Ver şunu ver. Sık tık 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 tık. Bu ne?
Çay Yusuf, e, Yusuf Bey oradan bakınca ne diye görünüyor?
Buradan bakınca yani tabağa yarısı boşalmış çay gibi gözüküyor. Evet, belki boşalmamış. Bak şimdi boşalmış. Görüyor musun? Al şunu Kemal, işini doğru düzgün yap. Allah'ını seversin ya. Bu iş böyle müdürlük yapmaya benzemez. Biraz böyle şahsiyetini koy çaycılığa. Al şunu koy. Götür içeriye. Allah cezanı versin.
Bugün katil olmayacağım. Bugün katil olmayacağım. Yok yok ben bugün katil olmayacağım. <laughs>
Ee, Kemal'im be, bu da çok koyu olmuş. Sen şunu bir azıcık açıver de öyle gel. Hadi canım. <laughs>
Çek.
Ee, o zaman ben şey yapayım ya, onu böyle içerim Kemal. Sana da çok şey olmasın zaten ya. Çay dediğin nedir ki? <laughs> Efendim ben ne diyordum? Şimdi zaten Yusuf Bey, sizin bu azminiz olsun, işlere olan yaklaşımınız olsun. Çok önemli bir insansınız. Ben bunu hep arkanızdayım, takipçinizim. Yusuf Bey gerçek söylüyorum. <laughs>
Bu herifin daha becerikli olduğunu kesin canım.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.